Kes sen çocuğu oradan al. Kadın niye saklanıyor? Kim orada? Kadın cenazesi.
Gel benimle.
Bakacağım abi.
Hiç bakma abi, hiç gerek yok. Gözünü seveyim.
Abi bizim yani arkadaşımız da bir bakalım yani.
Anladım abi, anladım. Bir 112 gelsin abicim ondan sonra. Şimdi girmeniz şeyde içeriye kimsenin girmesi şey değil.
Hayır, girmeyeceğiz. Yok yok, girmiyoruz. Şuradan senin olduğun yerden bakacağız sadece ya.
Abi sadece ayakları gözüküyor. İçeriye şu anda olay yeri gelecek, şey yapacak kimse girmesin. Size de onun için diyorum abi. Alo. Efendim?
Çocuğu mu o şahsı?
Çocuğu. O buradan çıkan hanımı.
Versinler ver. Ha?
Buradan çıkan hanımı.
Hanımı.
Bu çocuğu.
Yazıklar olsun. Ah yavrum.
Şahısına ya, şu ya, şu.
Canım benim. Babası baktı buna.
Kaç gün olmuş?
Hem devamlı çıkmıyorlar dışarı.
Yaşar abi.
Bilgimiz yok.
Yaşar abi 4, Servet 4 gündür yok. Her gün benim mekana, asayişin karşısında benim mekan var. Her gün benim mekana gelen bir çocuk.
Biz
Arıyoruz arıyoruz, telefonlara cevap vermiyor.
Bir gün bir kişi geldi, bir gün iki kişi geldi.
Bizi de ters geliyor. Gitmiyoruz biz de oraya.
İnmiyoruz aşağıya.
Bir gün öncesi arkadaş bunu Servet,
Adı ne bu arkadaş?
Selvet.
Servet, Servet.
Servet.
Servet soyadı.
Soy ismini bilmiyorum.
Efendim? Allah, hani baba?
Ay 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 ay. Yavrum.
Anne nereye gitti? Annesi.